Rüzgar eser Tekirdağ'dan dalgalı bayrağımız. Atatürk'ün izindeyiz, Cumhuriyet sevdalısıyız.
Şöyle yumurtayı çekeyim. Vay, Neşeli Pedal'ın en küçük üyesi.
Bas pedala bas.
Neşeli! Senden mi istiyor? İyi, olmaz böyle şey ya. Sonra?
Tam ben.
Ya, biz onu 18 artı diye başında bildireceğiz.
O şey 18
Mert hepsine katılıyor mesela.
Şey katılı paraya basıyorum böyle tutuyor.
<laughs> He? Nasıl var mı o kadar? Hani doğum gününü beraber kutladık ya.
Oo, ilk gelişte mi?
Soruyor. Kaç yaşına geldi dedi. Ne zaman evlenmişti?
Tamam. Yanıyor şu an. Az önce yanarlık dönerliydi.
Çocuk rüzgardan boynu tutuldu.
Adamın çocuğu bile olacak neredeyse yakında.
Evet, normal yani. Soğuktan boynu yok.
Şimdi Toki'den alırız. Toki'den alırız. Az önce annesine görüşüyordu.
Şampuanın bit. Bak bak. Evet ya. Abi öyle yapmayacak. Kafayı çevirmeyeceksin. Egehan'ı zincirle bağlayacaksın kendine. Adamdaki yakışıklılığa bakar mısın yani?
Başka türlü ama röportaj yapıyorduk Egehan Bey'le.
Manken. Hocam.
Yolda yaparsın.
Dönsün, dönsün, dönsün. Atatürk'ün emanetiyle bu toprakta özgürlük büyüsün. Yaşasın Cumhuriyet, pedallar uzkaz.
Evet, candan çalışıyor. El salla, el salla. Basıyor adam be.
Her yolda bir tarih yatar, her durakta bir hatıra. Şehitlerin emanetiyle yol alırız hep onurla. Yaşasın Cumhuriyet, pedallar umutla dönsün. Gözlerimizde bağımsızlık, kalbimizde Türkiye büyüsün. Köpürür ve gururlu sesle güneş doğar Marmara'dan, yükselir sesimiz vatandan. 102 yıl geçse de hep sönmez bu aşk yüreklerden. Son yaşasın Cumhuriyet, pedallar durmasın, dönsün, dönsün. Atatürk'ün emanetiyle bu toprakta özgürlük büyüsün.